Herkese merhaba, yayınımıza hoş geldiniz. Hocam siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Kısaca kendinizi tanıtabilir misiniz?
Tabii ki. Ben ismim Mikail Temirel. Burada Abdullah Gül Üniversitesi Makine Mühendisliği'nde doktor öğretim üyesiyim. Yaklaşık 1,5-2 yıldır AGÜ'deyim. Yüksek, şöyle lisanstan başlayayım. Lisansımı Hitit Üniversitesi Makine Mühendisliği'nde yaptım. Yüksek lisansı Drexel Üniversitesi'nde, Amerika Birleşik Devletleri'nde. Doktorayı da University of Connecticut'ta biyomedikal mühendisliğinde tamamlayıp yaklaşık 1,5 yıldır AGÜ'deyim. Milli Eğitim Bakanlığı bursuyla yurt dışında yüksek lisans ve doktorayı tamamlayıp döndüm.
Hocam sorularımıza başlamadan önce ödüllü bir sorumuz var biliyorsunuz.
Evet, ödüllü şimdi AGÜ Abdullah Gül Makine Mühendisliği'nin kaç tür laboratuvarı vardır?
Sorabilir misiniz?
Bilenlere bu kitabı hediye ediyoruz.
Cevaplarınızı chat kısmından YouTube'da yazıyorsunuz arkadaşlar.
Evet, cevaplarınızı chat kısmına yazan, ilk yazan ödülü alır.
Hocam isterseniz sorular kısmına geçelim. İlk konumuz kağıt bazlı mikro akış. Kağıt bazlı mikro akış teknolojisi nedir hocam?
Evet, şöyle ben şimdi şeyden bahsedeceğim biraz. Ben genelde alışagelmiş makine mühendisliği çalışmalarının dışında biraz daha interdisiplin, yani disiplinler arası research, araştırma konularından bahsedeceğim. Genelde yani doktora seviyesinde ya da araştırma konularında insanlar her şeyi çalışıyorlar. Yani makine mühendisliği genel bir mühendislik olduğu için her alanda çalışma kapasitesi var. Yani ben iki konu hakkında bahsedeceğim. Bir tanesi mikro akışlar, kağıt bazlı mikro akışlar. Ya bu teknoloji ilk olarak 2006 yılında Nature'da yayınlanan, yani Nature biliyorsunuzdur, dünya çapında en ünlü journal makaleler, article'lardan bir tanesi. İlk çalışmayı MIT Üniversitesi'nden George Whiteside diye bir dünya çapında meşhur bir profesör başlattı. İlk onun yayınıyla çıktı. Ya bu teknoloji kısaca kağıt üzerine küçük mikro kanallar yapıp yani çok az numune kullanarak, işte örneğin idrar testi yapılıyorsa bir damla, yani 10 mikrolitre ya da işte 10 veya 100 mikrolitre arasında bir damla veya daha az malzeme kullanarak test yapma Yani özelliği bu teknolojinin çok ucuz maliyetli, hızlı, hızlı sonuç veriyor, gayet hızlı. Yani en meşhur örnekleri de belki bilirsiniz. Yani çocuğu olanlar daha iyi bilir. Hamilelik testi. Yani bir damla idrarla kişinin hamile olup veya olmadığı bu yöntemle tespit edilebiliyor. Yani son zamanlarda da pandemi döneminde de birçok test kiti geliştirildi. Ya örneğin bir damla tükrükle veya kanla insanların SARS virüsüne, yani o Covid virüsüne expose, yani maruz kaldı mı kalmadı mı, o çok küçük, basit, ucuz bir teknolojiyle bulunabiliyor.
Hocam peki ana malzeme olarak neden kağıt kullanılıyor?
Bu teknolojinin ana malzemesi kağıt, farklı malzemeler de kullanılıyor. Yani çabut ya da işte kumaş da kullanıyor ama genelde kağıt malzeme kullanılıyor. Kağıt çok iyi bir altyapı malzemesi. Yani bunun birçok sebebi var. Bunlardan bir tane, yani bazıları maliyeti çok ucuz. Yani bildiğiniz gibi kağıt en çok kullanılan malzemelerden bir tanesi. İkincisi üzerine çok kolay bir şekilde yazı yazılabiliyor. Yani printer'da biz istediğimiz şekli kağıt üzerine çizebiliyoruz. Ya bu neden önemli? Çünkü biz bu kağıt üzerine mikro kanallar yapacağız. Sıvı geçirmeyen mikro kanallar yapacağız. Ya bunun içinde yani üzerine çok güzel farklı desenler yapılabilmesi lazım. Bunu da printerlar sayesinde çok güzel kağıt üzerine yapabiliyoruz. Yani kağıt bu açıdan çok güzel bir olanak sağlıyor. Yani diğer bir özelliği, yani kağıt biyomoleküllerin içinde hapsedebiliyor. Yani bunda temel ana fikri bu kağıdın, kağıt kulu, bu teknolojinin içine kimyasal malzemeler bırakıyoruz. Bu kimyasal malzemeler içinde, kağıdın içinde kuruyor ve glikozla, örneğin biz glikoz tespit etmeye çalışıyorsak, yani kandaki veya idrardaki glikozu tespit etmeye çalışıyorsak, bu kimyasal malzeme ile glikol, idrar tepkimeye girdiğinde kağıdın rengi değişiyor. Yani kağıt oradaki o biomarkerlar, işte o kimyasal, farklı kimyasalları, ya da glikozla örneğin bir tanesi, glikozla tepkimeye giren malzemeleri içinde saklayıp uzun süre muhafaza ediyor ve gerektiğinde onunla tepkimeye girebiliyor.
Peki hocam, bu teknolojinin fabrikasyon yöntemleri nelerdir?
Yani asıl bizim mühendislik kısmı biraz burada. Yani makine mühendisliği, yani bu işin neresinde derseniz, yani fabrikasyon kısmında. Yani bunun şu an hani herkes çok farklı çalışmalar var, yeni yöntemler aranılıyor. En genel veya en meşhur metotlardan ben birkaç tanesini söyleyeceğim. Bir tanesi wax printing. Yani wax dediğimiz böyle bal mumu gibi sıvı geçirmez bir malzeme. İlk başta jel ya da mürekkep gibi sıvı. Biz bunu normal wax printer'la, normal printer'larla print edip daha sonra ısıttığımızda, yani kağıdın üzerine print ediyoruz ve sıcaklığa maruz kaldığında bu malzeme eriyerek kağıdın içine tamamen nüfuz ediyor. Yani kağıdın bir ucundan bir ucuna tamamen nüfuz ettiği için malzemede hidrofobik, yani su geçirmez bir malzeme. Kanalları istediğimiz şekilde Print edebiliyoruz. Yani istediğimiz tasarımımızı yapabiliyoruz. Bu bir tanesi, en meşhur yöntemlerden bir tanesi. Diğer fabrikasyon metodu fotolitografi. Yani tam Türkçesini bilmiyorum. Genelde herhalde böyle girmiş Türkçe'ye. Bu yöntemde de fotoresist denilen kimyasal, yani güneş ışınlarıyla ya da UV, yani ultraviyole ışınlarla tepkimeye girince katılaşan bir malzeme. Yani bu yöntemde ilk başta kağıt bu fotoresiste tamamen expose olur. Üstüne maske yapılır. Yani hidrofobik olmasını, yani su geçirmez olmasını istediğimiz yerler açık kalır ve diğer kısımları renkli bir boyayla boyanır. Yani bunda çok hassasiyetli printerlar kullanılıyor maske yapmak için. Maske kağıdın üzerine yapışılır ve üzerine ultraviyole ışınlar verilir. Yani ultraviyole ışınlar bu fotoresistle tepkimeye girdiğinde o fotorezist katı bir hale geliyor, sıvı geçirmez malzeme oluyor. Kalan kısmı, yani o maskenin altında kalan, ultraviyole ışına maruz kalmayan kısım da alkolle yıkanarak temizleniyor. Yani oralar boş oluyor. Yani o boş kısım hidrofilik, yani sıvı geçirir, sıvıyı içinde aktarılabilir, transport edebilir bir kısım. Diğer expose olan kısım ise hidrofobik, yani su geçirmez bariyerler oluşturuluyor. Bu da bir yöntem. Diğer bir yöntem sprey yöntemi. Bunda da tam tersi. Yani kağıdın üzerine su geçirmez mürekkepler olan malzemeler sprey ediliyor. Yani normal bir spreyle sprey ediyorsun. Maskeyi kaldırdığında maskenin altı spreye maruz kalmadığı için oralar sıvı geçirebilir. Maskenin yani boş kalan kısımlar, spreye maruz kalan kısımlar ise hidrofobik, sıvı geçirmeyen malzeme, bariyer oluşturuluyor. Bu yöntem de genelde en çok kullanılan bir yöntem. Son yöntem ya da bizim mühendisi, ben doktora çalışmamda çalıştığım bir konu. İki boyutlu yazıcılar, iki boyutlu pen plotter, yani kalem yazıcı mı denir tam Türkçesini bilmiyorum. Yani şu kullandığımız malzeme, bunda da sıvı geçirmez mürekkepleri kullanıyoruz. Yani istediğimiz şekilde bilgisayar ortamında tasarlıyoruz. Buraya aktararak, yani kağıt üzerine sıvı geçirmez mürekkeple istediğimiz şekli farklı kalınlıklarda, farklı hızlarda yaparak hidrofobik, yani bizim buradaki temel amacımız sıvı geçirmez bariyerler, hidrofobik bariyer yapmak. Yani bu teknoloji onda kullanılıyor. Yani bunu biz yani ilk yapanlardan bir tanesiyiz. Biz ilk bu farklı markerlar, yani bu permanent marker deniyor. Ya da işte üzerinden not alma kalemleri falan da çıkmıyor. Yani alkolle falan silsek bile çıkmıyor. Bu genelde bu ink şeyler, mürekkepler hidrofobik, sıvı geçirmez malzemeler. Biz ondan bir tanesini kullanmıştık. Yani biz bunu kalibre ettik. Farklı hızlarda, işte farklı kalınlıklarda yaparak. Yani buradan biz birkaç makale yapmıştık. Yani bu teknoloji, yani diğer teknolojilerde örneğin wax printing'de iki proses. Önce print ediyoruz, sonra bir ısıya maruz kalıyor. Yani bir hot plate, bir fırının içinde ya da böyle sıcak bir zeminin üzerinde tutup, yani iki proseste oluyor ama bunda tek proseste hidrofobik kanalları yapabiliyoruz. Yani biz bunda bir teknolojide şey yapmıştık. Normalde tek kalem, biz 3D printerlerle yani birden fazla device'ı, cihazı aynı anda yapabildik. Yani buraya biz bir şey tasarladık. 3D printer'la print ettik. Yani yaklaşık 10 tane kalemi aynı anda print edip farklı şekilde, yani bir kere de 10 farklı işte dediğimiz cihazı işte ya da o kanalları yapabildik. İkinci projemizde de yani continuous ink, yani bitmeyen ink. Yani bunun içindeki inkten ya hidrofobik sıvı geçirmez mürekkepten büyük bir rezervuarda topladık ve sürekli print etme şansı sağlıyor. Yani burada boruyla bağlayıp o sıvı kendi zaten çekiyor kağıda bastırdığımız an. Yani burada kalemin mürekkebi bittiğinde proses bitebilir. Ama diğerinde farklı bir rezervuarda saklayıp o inki o birden fazla ya da sürekli bir fabrikasyon yöntemi. Yani sürekli bitmeyen bir şekilde fabrikasyon yapabildik. Yani son olarak da bunda şey de kullanılabiliyor. Yani bu buraya işte bir şırınga takıp şırıngayı işte basınçla işte o hidrofobik inki, yani sıvı geçirmez mürekkebi kağıt üzerine istediğimiz şekilde tasarlayabiliriz. Öyle bir yöntem. İşte şu anki ben onunla çalışıyorum. Yani farklı. Bu en son ya da en kolay teknolojilerden bir tanesi. Kolay bir şekilde bu cihazları üretebiliyoruz. Yani genel olarak farklı yöntemleri de var. Yani ilk bu 2006'da bu başladı bu proses. Yani ondan sonra farklı kişiler, farklı research'ler, çalışmalar yaptılar ama genel dört başlıkta özetleyebiliriz bu yöntemi.
Hocam peki bu teknolojinin saptama yöntemleri neler?
Yani genelde şimdi şöyle, bu teknolojide iki şekilde genel olarak ya da iki başlıkta toplayabiliriz. Bir tanesi kalorimetrik, yani color resimden geliyor. Resimler, yani bu şeyde işte dediğim gibi işte eğer idrardaki glikozu biz tespit etmeye çalışıyorsak idrarla o kağıdın içine daha önce koyduğumuz kimyasal tepkimeye giriyor ve rengi değişiyor. Yani renk değişimini algılayan yöntem kalorimetrik yöntem. Yani bu genelde işte hamilelik testi de aynı. Ya da böyle hastanelerde falan kullanılan işte farklı dipstickler var. İdrarın içine sokup çıkartıyorlar, rengi değişiyor. Yani bu neyi gösteriyor? İdrarda işte glikoz var mı ya da şeker var mı, fruktoz var mı? İşte farklı detection'lar var. Yani onlar yapabiliyor. En meşhur yöntemi bu kalorimetrik yöntem. Yani renk değişimiyle belki işte kandaki işte glikozu tespit edeceksek yani o koyuluğun derecesine göre oranını bile tespit edebiliyoruz. Yani bu yöntemde aslında yapay zeka da kullanılabiliyor. Şöyle, şimdi kağıttaki o renk değişimi olduktan sonra bunu yani telefon kamerasıyla resim çekip yapay zeka kullanarak işte hangi oranda glikoz var, yani daha önceki verileri kullanarak hangi oranda ne oranda işte glikozun oranını tespit edilebilir. Yani glikozu ben örnek olarak veriyorum. Farklı şeylerde de kullanılabilir.
Yani bunun farklı şeyleri var. Bazıları farklı cihazlar kullanıyor. İşte image processing yapıyor, resmi çekiyor. İşte bunu bilgisayar ortamında işte resim analizi yaparak oradaki işte tespit etmeye çalıştığımız malzemeyi oranını tespit edebiliyor bunu. İkinci genel yöntem de elektrochemical yöntem. Bu yöntem kalorimetrik yönteme göre daha hassas bir yöntem. Çünkü burada elektrotlar kullanılıyor. Bu elektrotların mantığı da şu. Yani burada diğerinde hidrofobik yani sıvı geçirmez mürekkep kullanılıyor. Bu elektrochemical yönteminde de iletken malzemeler, yani içerisinde karbon içeren malzemeler kağıt üzerine print ediliyor. Yani genelde 3 başlıkta o 3 yani 3 tane ana şey var, ana bariyerleri var diyelim o kağıt üzerinde. İşte işçi, referans ya da işte o counter dediğimiz sayıcı elektrotlar var. Bunlar genelde bir cihaz yöntemiyle, yani şu anki kullanılan şeker hastaları belki bilirsiniz. Parmaktan bir damla kan alıyor. Bunu bir kağıt üzerine bir şeye damlatıyor ve cihazla ölçülüyor. Çok hassas bir yöntem. Yani o kağıt aslında bizim kullandığımız teknolojiden bir tanesi. Elektrochemical yöntemle. Yani o cihazla ölçüldüğü için çok hassas sonuçlar verebiliyor.
Hocam hem süreçleri hem de uygulama alanlarından aslında bahsettiniz ama bunlara başka eklemek isteyeceğiniz bir şey var mı? Yoksa bir sonraki konuya geçelim mi?
Yani şöyle hızlıca bunun, yani biz bu şeyi nerede test ediyoruz onlardan da bahsedeyim. Yani uygulama alanları. Yani şu an aslında mühendisliğin temel proje şeyi nedir? Fikirden ürüne gitmek. Yani aslında bu teknoloji bu iş için çok elverişli. Yani bir fikriniz var, böyle bir teknoloji kurarak bunu ürün yapabilirsiniz. Yani bizim bir önceki labımızda biz şey yapmıştık, sperm analizi yapan cihaz geliştirmiştik. Yani fikir, sonra biz bunu lab ortamında clinical application, yani klinik ortamında uygulayarak ürüne yönelik bir şey, çaba. Yani bu işten hani nasıl ticarileştiririz, nasıl böyle katma değerli şeyler aslında. Çok ucuz maliyete normalde çok pahalı cihazların yaptığı şeyleri yapabiliyor. Yani bu teknolojinin ana fikri bu. Yani gelişmekte olan ülkelerde veya da anlık hızlı bir sonuç istediğimiz bir durumlarda hızlı sonuçlar verebiliyor. Ve bunu hani büyük cihazlara gerekmeden küçük, yani işte 5-10 liralık bir cihazla, bir kağıt parçasıyla işte örneğin sperm analizi yapılabiliyor. Yani biz bunun bir cihazını yapmaya çalışıyoruz. Şu an işte ürün olma aşamasında ya da genetik testlerde de kullanılabilir. Yani belki bunlar biraz nihai hedef, şu an fikir aşamasında. Ama yani örneğin işte anne karnında anneden bir kan alarak işte çocuğun genetik bir hastalığı var mı yok mu? Yani bu tespit edilebilse çok mükemmel bir şey olacak. Yani ürün olarak da işte böyle 10 liralık 20 liralık bir cihazla yani bir hastalığı tespit ediyorsun. Belki önceden bir önlem almak ya da kanser hastalarını tespit edebilmek. Yani işte kanserde biliyorsunuzdur en önemli şey erken teşhis. Yani bu yöntemlerden bir tanesi şu, kandaki işte idrardaki bir şeyi tespit etmek. Yani idrarda Bir malzeme var. Yani onu tespit ettiğiniz an, yani eğer kişi idrar kesesi kanseri ise yani o kolaylıkla test edilebiliyor. Yani işte bir damla idrarla işte kişi idrar kesesi kanseri mi değil mi, ya da kanla, işte bir damla kanla kişinin hasta olup olmadığı tespit edilebiliyor. Yani bir ayrı kullanım yöntemleri yiyecek ve içeceklerinden kaynaklanan işte yani ya da yiyecek ve içeceklerin tespitinde işte onların kontamine olmuş, kirlenmiş mi, sağlıklı mı, değil mi, onlarda da çok kullanılabilen bir yöntem. Örneğin sütte kullanılıyor. Yani bir damla sütle o sütteki bazı kalıntıların, işte örneğin normalde şu an tarım ilaçları herkes kullanılıyor. Yani tarım ilaçlarının etkisi var mı? Ya da suların işte su faydalı mı ya da suyun işte içinde kimyasallar var mı değil mi? Basit bir yöntemle bu iş, yani bu cihazlar bu yöntemlerde kullanılabiliyor. Çok faydalı bir yöntem, çok hızlı sonuç veriyor. Ekonomik, yüksek uygulanabilirliği var. Yani bu cihazı her yerde kullanabilirsin. Yani örneğin Afrika'da bir köyde çok basit bir cihaz, ucuz. Yani orada işte suların sağlıklı mı, sağlıklı olup olmadığını ya da yiyeceklerin sağlıklı olup olmadığı ya da basit idrar testleri, yani onlar için kullanılabilir. Yani genel olarak bu kağıt bazlı mikrofluidik ya da işte dediğimiz kağıt bazlı sensörler, mikro akış budur. Yani çerçevesi bu. Yani mühendislik kısmı burada işte yeni dizaynlar, yeni tasarımlar geliştirmek, yeni fabrikasyon yöntemleri geliştirmek, işte yeni hastalıkları keşfedebilmek. Yani asıl amaç o, insanlığa nasıl faydalı olacak? Yani mühendisliğin temel amacı nedir? Ortaya bir ürün çıkartmak, yani genel şeyi ticarileştirmek, para kazanmak ve insanlığa faydalı bir şeyler çıkartmak. Yani işte genetik testler, kanser hastalıklarının önceden tespit edilmesi bu teknolojiyle mümkün ama çalışılması gerekiyor üzerine. Genel olarak böyle.
Teşekkür ederiz hocam. Biliyorsunuz bir diğer konumuz biyobaskı. Kısaca bahsedebilir misiniz?
Evet, yani vaktimiz varsa, biraz vaktimiz var sanırım.
Biyobaskı nedir?
Bundan da hızlıca bahsedeyim.
Evet.
Benim çalıştığım diğer bir konu da biyobaskı. Yani biyobaskının temeli yani son yani bu şeyle başladı. Additive manufacturing, yani eklemeli imalat. Normal bildiğimiz 3 boyutlu printerlar, 3 boyutlu yazıcılardan sonra işte genel neden çıktı? İnsanların şu an organ yetmezlikleri ya da işte dokularda hasarlanma, hasarlı organları yeniden imal etme gibi sebeplerden dolayı şu an bir research var. Yani buradaki nihai hedef 3D, yani 3 boyutlu yazıcılar kullanarak bir organ ya da doku yapabilme, deri parçası yapabilme. Yani bunda da genel olarak biyomalzemeler kullanılıyor. Biyomalzemeler yani hücrenin içinde sağlıkla yaşayabildiği, şeklini koruyabilen Yani basıldıktan sonra şeklini muhafaza edecek ve hücreler içinde yaşayabilecek, çoğalabilecek ve bu vücuda uyumlu olacak. Böyle bir malzeme, biyomalzemeler. Bunlar geliştiriliyor. Yani asıl bu konunun en temel problemi ya da mühendislik problemi bu biyomalzemelerin geliştirilmesi. Çünkü hücreler basılıyor ve kısa bir süre sonra ölüyor. Yani hücrelerin ölmemesi ya da bu istenilen şekli, normalde bioprinter nedir? Örneğin bir malzeme resim çekilir, 3 boyutlu ortama aktarılır, CAD dizaynı yapılır, sonra printer'a gönderilir ve ondan print edilmesi beklenilir. Yani istenilen ölçülerde print edilmesi lazım. İşte yani o ne diyorlar ona? Fidelity, yani aslına uygunluğunun güzel olması lazım. Bunun için de bioprinterlar geliştiriliyor. Yani yüksek hassasiyette bioprinterlar. Yani mühendislik kısmı biraz burada. Yani ben işte bioprinter geliştirme. Biz daha önce kendimiz bir bioprinter yaptık. Normalde bu işin ticari bioprinterlar çok pahalı. Yani en düşük 7.000 dolarla 100.000 dolar arasında değişiyor. Yani bu yeni research'e başlayan ya da gelişmekte olan ülkelerde çok sıkıntılı. Yani bunu alabilmek. Yani biz bunu 1000 dolara kendimiz yapabilmiştik. Yani aşağı yukarı aynı hassasiyetlerde print edebilen bioprinterlar. Yani ikincisi işte burada da malzeme geliştirebilmek. Malzeme en önemli kısımlardan bir tanesi. Yani örneğin bir tane işte kalpte diyelim hasar almış bir doku. Biz bu dokuyu yeniden imal etmek istiyoruz. İşte içinde hücreleri basacağız. Kalp hücreleri, deri hücreleri neyse. Yani bunu kalbe yerleştirdiğimizde o malzemenin vücuda uyumlu olması lazım. İçinde hücrelerin yaşayabilmesi lazım. Ve örneğin işte orayı tamir ettikten sonra kendi degrade olacak. Yani bozulacak. Yani bu da önemli bir kısım. Yani örneğin deri hücresi, yani bu uygulama alanlarından bir tanesi 4 santimden büyük deri yaralar, yani insan vücudundaki, yani deri insan vücudunun en büyük organı. Yani 4 santimden fazla büyük yaralar normal kendi iyileşmiyor. Yani bir cerrahi operasyon lazım. Yani örneğin işte bacaktan deri alıp oraya koymak gibi falan böyle şeyler. Yani bunlar her zaman mümkün değil. Onun yerine en pratik çözüm, yani şu an bu biraz hedef gibi, halen bir uygulaması yok. Yani printerla, işte 3 boyutlu canlı yazıcılarla, biyobaskı yöntemiyle işte deri hücrelerini bir jel içerisinde print edip işte o yara kısmına yerleştirip yani yaranın kendiliğinden iyileşmesi. İşte buna yardımcı olabilmek ve bu iyileştikten sonra bu malzemenin de yok olması. Ve en önemli kısımlarından bir tanesi bu biyobaskılar çok hassas. Şu an işte laboratuvar ortamlarında halen bir insanlarda uygulanması yok. Ama nihai hedef hücreler çok çabuk ölüyor. Yani hücreler biraz açık havaya maruz kalsa havadaki bakteriler hücreleri öldürebiliyor. Onun için hani insana uygulanması ya da işte hani bu işte ameliyat sırasında uygulama, yani insanı implant etme ya da işte hayvan deneylerinde hayvan implant etme süresinde hücreler havadan kontamine oluyor. Yani ki mikrop, bakteri kapıyor ve bunlar hücrelerin ölmesini sağlıyor. Yani bunların biraz daha çalışılması gerekiyor şu an.
Üzerine daha çok research yapıp işte en son uygulanabilir ya da bu ürüne dönüştürülebilir seviyeye gelmesi için daha çok emek lazım, yol lazım.
Hocam süremiz de az kaldı ama biyolojik yazıcılarla ilgili geniş bir fiyat bandından bahsettiniz. Peki bu biyolojik yazıcıların türleri nelerdir ve biyobaskı prosesi nasıl gerçekleşiyor?
Yani genel olarak bu şeyler, cihazlar pahalı. Dediğim gibi yani en düşük, yani ben bir araştırma yapmıştım. En düşük 7000 dolarla başlıyor profesyonel olanlar. Yani üst limit 100 bin dolara kadar gidiyor. Yani bunların tabii değişik türleri var. Yani en çok kullanılan ekstrüzyon yöntemi. Bu ne yapıyor? Yani şırınganın içine bir malzeme koyup pnömatik, yani havayla ya da şırınga pompasıyla basma. Normal işte şırıngayı sıkarak basmak gibi istediğin şekli böyle zikzaklar yaparak ya da böyle girit desenleri yaparak basabilme. Bu en çok kullanılan yöntemlerden bir tanesi. Diğeri mürekkep püskürtmeli biyobaskı ya da buna inkjet printing diyoruz. Yani şu an bizim ofislerimizde kullandığımız, kağıtları yazı almak için kullandığımız yöntem. Bunda da damla damla atıyor. Yani küçük damlalar halinde yaparak malzemeyi print ediyor. Üç boyutlu şekle sokuyor. Bu biraz daha hassas bir yöntem. Diğeri lazer destekli. Bunda da biyomalzemeler ısıtılıyor ve bir boşluk oluşturuluyor. Yani bu biraz daha hassas bir yöntem. Yani bunda da yine nozul gerektiriyor. Yani hücrelerin ya da o biyojel, hidrojel dediğimiz o biyomalzemelerin basılması için ısıtılarak yüksek viskozitede malzemeler basılabiliyor. Yani genel olarak üç yöntemden bahsedebiliriz. Ya bunun prosesi de, yani bu biyobaskı prosesi 3 aşamada genel olarak. Yani öncesi, sonrası ve basım anı. Öncesinde hücreler kültür ediliyor. Yani işte biz basmak istediğimiz örneğin kök hücre, stem cell ya da deri hücresi. Bunları çoğaltıyoruz. Örneğin işte bir hafta incubator ortamında, yani kuluçka ortamında hücreleri gerekli çoğunluğa ulaştırdıktan sonra basım esnasından bir an önce, yani o biyojel dediğimiz yani şeklini muhafaza edebilen yöntemle onun içine hücreleri karıştırıp basılıyor. Ve daha sonrasında da post processing, yani basım sonrası. Burada da hücreler medya içine konuyor. Normalde hücre, o jel ve hücre karışımı sıvı halde ama bizim istediğimiz katı halde olmasını istiyoruz. Burada farklı kimyasallar kullanılıyor. Yani burada çapraz bağlanma ya da cross-linking dediğimiz. Örneğin alginate diye bir malzeme var. Alglerden yapılıyor. Bu malzeme kalsiyum kloritla tepkimeye girdikten sonra katılaşıyor.
Yani normalde biz bunu şırıngadan basarken sıvı olması lazım. Katı halde basamayız. Sıvı halde basıyoruz. Bastıktan sonra biz bunu calcium chloride solution, yani çözeltisinin içine koyuyoruz ve katılaşıyor. Başka bir örnek, içine photo initiator diye malzeme var. İşte o karışımın içine photo initiator'dan karıştırıyoruz basımdan önce. Bastıktan sonra da ultraviyole ışığa maruz kaldıktan sonra malzeme katılaşıyor. Bunlar post processing, yani print ettikten sonra print edilen malzeme incubator'da saklanarak işte diyelim bir hafta sonra ya da 10 gün sonra o medya içinde işte hücreleri besleyecek bir medya içinde saklanıyor. Sonra da işte sayım yapılıyor, hücre sayımı. Yani ne için gerekli? İşte kullandığımız malzeme hücreleri öldürüyor mu, öldürmüyor mu? Yani yüzde kaç oranda hücreler sağlam kalmış, yüzde kaçı ölmüş, çoğalmış mı? Bunlar önemli. Bu ne için önemli? İşte kullandığımız malzeme işte insan vücuduna uyumlu mu? Yani bunu nasıl test ediyoruz? Eğer hücre içinde çoğalıyorsa, yaşıyorsa, ölmeden kalıyorsa bu malzeme hücre için uyumlu, hücre içinde yaşayabilir demektir. Bu da post processing.
Hocam son olarak bir sorumuz var. Süremizin sonuna geldiğimiz için çok kısaca soracağım.
Evet.
Bunun uygulama alanları nelerdir?
Yani şu an fiziksel olarak bir uygulama alanı yok gibi. Yani halen insanda denenmiyor, hayvan deneylerinde. Yani örneğin bir tanesi işte deri, yapay deri yapabilmek. Artificial, aynen yapay deri yapmak. İşte dediğim gibi 4 santimden büyük yaralar kendileri iyileşmiyor. Bir cerrahi müdahale lazım. Ya bunun için işte biz laboratuvar ortamında, yani klinik uygulamalarıyla bir yapay deri yapıp onu insana ya da hayvana enjekte etmek. Yani o yaranın iyileşme süreci. Ondan sonra zarar gören dokuların yeniden iyileşmesi, işte ameliyat sonrasında işte kalp kapaklarının yeniden yapılması. Yani bunun nihai hedefi organ yapabilmek, doku yapabilmek. Yani ümit ediyorum muhtemelen bu iş olacak. Yani biraz daha çalışmak gerekiyor. Çünkü şu an insanlığın en büyük problemleri organ yetmezliği ya da işte doku, donör bulunamaması. Değil mi? Organ nakli sınırlı ve insanlar hani organ yetmezliğinden ölüyor. Eğer böyle bir imkan yapılırsa, yani biz kendi laboratuvar ortamımızda ve bioprinter'ın en büyük özelliği kişiye özgü. Yani işte kişinin yarasına göre biz oraya deri yapabiliyoruz. Ya da o kişiye özgü işte böbrek, doku tasarlayabilme. Yani en nihai hedef insana uygulanabilir doku yapmak, organ yapabilmek.
Hocam katılımınız ve anlatımınız için çok teşekkür ederiz.
Evet, teşekkürler.
YouTube'dan bizi izleyen herkese de katılımlar için teşekkür ederiz. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Canlı yayınlarımızı kaçırmamak için de bildirimlerinizi açabilirsiniz. Günün sorusuna henüz doğru cevap gelmemiş. Yayın sonrasında yorumlara yazabilirsiniz yine arkadaşlar cevaplarınızı. Son olarak da bugün saat 3'te psikoloji yayınımız olacak. Oraya da katılımlarınızı bekleriz.
Evet, çok teşekkür ediyorum size de ve dinleyenlere de. AGÜ'de görüşmek üzere.